Uyudun mu hemen ya?
Ben seni seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum. Seni seviyorum ve gidiyorum.
Ne oldu şimdi ya?
Nasıl oldu abi? Seni seviyorum dedi. Kız gitti. Seni seviyor.
Hı. Söyledi.
Evet.
Peki normal mi söyledi? Sana normal mi geliyor?
Bilmiyorum abi. Ne bileyim ben. Hiçbir şey bilmiyorum abi. Ben daha elimdekinin kıymetini bile bilmiyorum.
Kredi kartını versene, limitsiz olanı.
Ha. Yap tabii canım. <laughs> Al istediğini al.
Kıyamam ya. Nasıl da afalladı. Yap diyor bir de alışverişi. Şoka girdi şoka. Hiç beklemez ki benden. Tamam. Sağ ol. Ke Keroş.
Keroş mu? Aa, güzel. Güzel. Gece olunca bunları yakarız, ışıkları da söndürürüz. Oh, güzel de bir müzik koydu mu ortam hazır. Evet. İyisin iyi. Gelir birazdan. Şöyle.
Ben de seni bekliyordum güzelim. Güzelim dersem Ayşe beni öldürür. Ee, daha sakin, daha cool. Ben de seni bekliyordum sevgilim. Evet, en iyisi sevgilim çünkü artık sevgili olduk. Evet.
Dayanamadım. Sana bu kadar yakın olmak varken uzak kalmaya başaramadım. Sen dişlerini fırçalamadın mı?
Fırçaladım. Günde üç kere fırçalıyorum. Ama bir daha fırçalayabilirim rahatsız olduysan.
E, fırçala ya.
Tamam. Uyudun mu sen ya?
Keroş. Yaramazlık yapma, hadi yerine yat.
Tamam, tamam. Yeter ki keroş deme. İşte! Yeni araba. Nasıl, beğendin mi? Bak bunun e, donanımları tam. Full artı full. Rengi de özel bir renk. E, özel seçtirdim. Bu da çok beğeniliyormuş. Ben sen de beğenirsin diye düşünmüştüm.
Ee,
Ne oldu senin dilin mi tut? Heyecan yaptın değil mi? Dilin tutuldu şu an. Çok beğendin. Yani öyle ümit ediyorum.
Kerem yani Allah Allah bunu mu aldın, bunu mu beğendin bana?
Aa, e... Gel gel. İçini gör, daha çok beğeneceksin. Böyle ufak göründüğüne de bakma. Bayağı geniş içi. Bak. Of.
Ayşe, ben de kullandım bu arabadan. Çok keyiflidir gerçekten.
Sen karışma istersen Ceyda.
İyi, tamam.
Yani ben daha şey bir şey bekliyordum. Ee, büyük, uzun, geniş, böyle kocaman bir araba bekliyordum. Biraz, biraz hayal kırıklığı oldu açıkçası.
De ki bana seni istemiyorum de. Seni sevmiyorum de. Ben de seni içime gömeyim. Tamam, bitsin gitsin. Sevmiyorum de. Ben de bir daha senin karşına çıkmayayım. Tamam. Eğer çıkarsam da bütün dünyayı yık başıma. Anlaştık mı? Ayşe. He? Bir şey söyler misin? Hadi. Ayşe.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?